Merhaba. Bu bölümde son dönemde lise öğrencilerinden gelmesi muhtemel olan zor bir soruya odaklanıyoruz. Sorunun çıkış noktası ise dijital dünya. TikTok'ta, YouTube'da ve yapay zeka uygulamalarında dini içerikler hızla yayılıyor. Bir videoda Kur'an'daki ve Tevrat'taki bilgilerin bilime ters düştüğü iddia edilirken bir başkasında tam tersi savunuluyor. Yapay zeka uygulamalarına sorduğunuzda her iki görüşe de örnekler getirebiliyor. Sınıfta ise öğretmen tek bir doğru anlatıyor ve dinin hakikatinin İslam olduğunu söylüyor. Öğrenci haklı olarak soruyor. Dini kaynaklar, bilim, felsefe ve yapay zeka arasında nasıl bir seçim yapacağım? Neden sizin anlattığınıza inanmalıyım? Bu bölümde hem öğrencinin sorusuna açıklayıcı bir cevap getirmeye çalışacağız, hem de öğretmenlere bu tarz sorular karşısında nasıl rehberlik edebileceklerine dair ipuçları sunacağız. Hoş geldiniz. İlk olarak soruya cevap verirken yapmamız gereken şey soruyu irdelemek. Yani soruyu bölümlere ayırmak. Çünkü yukarıdaki soru tek bir soru gibi görünen ama aslında içerisinde çok farklı sorular barındıran tıpkı çatı soru gibi isimlendirebileceğimiz bir noktada. O yüzden yapmamız gereken ilk şey soruları yavaş ve sindirebilecek şekilde bölümlere ayırmak. Mesela doğru ve hakikat gibi kavramlar geçti soruda. Bakalım doğru ile hakikat arasındaki fark ne? Önce kavramları netleştirmemiz gerekiyor. Felsefede gerçek, doğru ve hakikat eş anlamlı değildir. Felsefeci Orhan Hançerlioğlu'na göre gerçek, bilincimizden bağımsız olarak var olan şeylerdir. Hakikat ise gerçeğin bilincimizdeki yansımasıdır. Ahmet Cevizci bu ayrımı şöyle ifade ediyor. Gerçek, somut ve nesnel olarak var olan şeyler, hakikat ise bir bilgi alanına ait temel doğrular bütünü ve bir şeyin kendi özü içinde örtüsünü açarak vuku'a gelmesidir. Yani kısaca hakikat zamanın ötesinde değişmeyen, özsel doğru ifade ederken doğru hakikate giden bir yolu ve bir yargının gerçeğe uygunluğunu gösterir. Bu ayrımı sınıfta şöyle anlatabilirsiniz. Hakikat, varılmak istenen hedef, doğrularsa o hedefe giden yollar gibidir. Birden fazla doğru yol olabilir ama hakikat tektir. Şimdi neden tek hakikat İslam? Onu irdeleyelim. İslam'ın hakikat olduğu iddiası kişisel bir tercih değil, Kur'an'ın açık beyanına dayanıyor. Ali İmran suresinde yanlış hatırlamıyorsam 19. ayet olması lazım. Allah katında din ancak İslam'dır buyruluyor. Kevser'in Hak Dinin Genel Özellikleri makalesi bu ayetin anlamını şöyle açıklıyor. Uluhiyet tektir. Bu yüzden yönelecek tek cihet ve tek akide vardır. Allah'ın rızasına uygun olarak kullarından kabul ettiği akide berrak ve halis tevhid akidesidir ve bu da Allah indinde din olan İslam'dır. Aynı yazıda İslam'ın yalnızca ibadet ve ritüellerden ibaret olmadığı, bir hayat düzeni ve teslimiyet olduğu vurgulanır. Dahası bütün peygamberlerin getirdikleri dinin İslam olduğu, Allah'ın dininin tek olduğu ve İslam'a sırt çevirmenin Allah'ın bütün peygamberlerine sırt çevirmek anlamına geldiği belirtiliyor. Şimdi bu açıklamalardan 3 temel sonuç çıkıyor. Bir, tevhid prensibi. İslam'da uluhiyet tektir. Allah'ın birliği aynı zamanda dinin birliğini de gerektirir. Çoklu hakikat yoktur. Yalnızca bir hakikat ve ona götüren yollar vardır. İkincisi peygamberlerin vahiy zinciri. Tüm peygamberler aynı inancı getirmiştir. Önceki şeriatlar zamanla bozulmuş, Kur'an ise son ve korunmuş vahiy olarak bu mesajı yenilemiştir. Üçüncüsü ise inandığımız şey kişisel değil, ilahi beyanat. Yani Müslümanlar için İslam'ın hakikat oluşu tarihsel ve rasyonel araştırmalarla güçlense de nihayetinde Kur'an'ın ve sahih hadislerin ilahi beyanına dayanıyor.
Peki gelelim bu noktada dindeki hakikat kısmına. Hakikat arayışında dini temelde 3 temel unsur vardır. 1. Yaratıcı inancı. Düzen tesadüfle açıklanamayacak kadar tutarlı ve maksatlıdır. Bu da bir yaratıcıyı zorunlu kılar. İkincisi yaratıcının tekliği. Düzeni kuran irade birden fazla olamaz, aksi halde düzende çatışma olur. Üçüncüsü ise vahiy ve peygamberler. Yaratıcı insanı başıboş bırakmaz, elçiler ve mesajlar gönderir. Şimdi tarih boyunca bütün peygamberler bu üç temeli getirmiş ama zamanla insanların eklemeleri ve çıkarmalarıyla hakiki tevhid inancı bozulmuştur. Bugünkü Hristiyanlık mesela Tanrı birdir vurgusunu yapsa bile işte İsa'ya tanrısallık atfetmek gibi aslında o tanrısallığı bölüştürerek tevhid ilkesine aykırı davranır. İslamsa bu üç şartı hala saf haliyle koruyan tek dindir. Bu diğer dinler de farklı şekilde irdelenebilir. Öğrencilerinize özellikle cevap verirken bu tarz açıklamaları da işin içine koymak, dilerse sorarsa bu bazen Hristiyanlıkta biraz önce bahsettiğimiz gibi örnek, bazen Yahudilikten belli örneklerle aslında bu hakikat arayışına zıt olduğunu bu şekilde açıklarsa öğrencinin zihninde çok daha temiz bir şekilde hakikat İslam'dır vurgusu oluşacak. Bu sadece söylemle olacak bir şey değil ki zaten bizim için de eğer bu sadece söylemle oluşmuş bir şeyse bu da aslında bir nevi tahkiki iman seviyesinde midir bir sorgulamak gerekiyor. O yüzden hep kendimizde bu tarz açıklamaları kendi kendimize de yapmaya çalışarak bu tarz sorulara belki hazırlıklı hale gelebiliriz. Ki dediğim gibi kendimiz için de bunların cevabını verebiliyorsak inancımız çok daha bilinçli ve çok daha güçlü şekilde ilerleyecektir. Diğer inançlara bakışta da bir Müslüman İslam dışındaki inançları da hakikate giden arayışın parçaları olarak görebilir. İnsan onuruna saygı duyar ama her yol hakikattir demez. Bakın burada çok dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Hakikate giden, hakikati arayan bir parça olabilir onlar. Onlar bir yol olabilir. Ama bu onların inandığı şeyin hakikat olduğunu teyit ettiğimiz anlamına gelmiyor. Saygıya konu olan şey fikir değil, insandır. O yüzden fikrine katılmadığınız insana bile saygı duyarsınız ama fikrine değil. Bunu da bu şekilde belli açıklamalarla öğrencilerinize aktarabilirsiniz. Gelelim din, bilim ve yapay zeka çatışır kısmına. Şimdi bilim gözlemler, deneyler ve akıl yürütme yoluyla evrendeki düzeni açıklamaya çalışan bir yöntemdir. Din insana neden varız ve niçin yaşıyoruz gibi soruların cevabını verir. Bakın bilim bir inanış, bir inanç değildir. Bilim bir yöntemdir. Dinse buna nazaran daha farklı bir perspektifte. Yani ikisi aynı şeyde karşılaştırılacak olan, yani biri diğerine tercih edecek bir şey değil. İkisi başka başka şeyler. Zafer Dergisi'nin bir makalesi hak dinin bilimle çelişmediğini, İslam'ın bilime karşı olmadığını ve Kur'an'ın insanları düşünmeye ve araştırmaya yönlendirdiğini vurguluyor. Bu zaten her inananın bildiği önemli bir nokta. Bu makaleye göre bilim, yaratılmış düzeni anlamamıza yardımcı olur ve dinse bilimin bulgularından istifade eder. İnsanları araştırmaya teşvik eder ve hakikat yolculuğuna rehberlik eder.
Yapay zeka ve dijital platformlar ise birer araçtır. Bunlar doğru kullanıldığında bilgiye ulaşmamıza yardımcı olur ama yanlış kullanıldığında bilgi kirliliği yaratır. Yapay zeka sistemleri insanların girdiği verilerle çalışır ve farklı görüşleri olduğu gibi yansıtabilir. Bu yüzden bir yapay zekaya dayanarak dini hüküm vermek veya felsefi bir yargıya ulaşmak belki bir belli noktalarda hatalıdır. Ama bu onların araç olduğunu reddetmez. Yani araç kullanılması gereken bir şeydir ve onu doğru ya da yanlış yere götürmek sürücüyle, o aracı kullanan kişiyle alakalı bir noktadır. Özetle din, yani hakikat, bilim ve yapay zeka birbiriyle çatışmaz. Her biri farklı alanlarda bize yardımcı olur. Bilim ve teknoloji bizi hakikate götüren yollardan biridir ama hakikatin kendisi değildir. Peki burada ayrı bir soru devreye girebilir. Mesela öğrenciler, hocam İslam'da işte kaynak kontrolü sadece Kur'an'la sınırlı değil, işte hadisler de inceleniyor diyorsunuz ama bu noktadaki teyidi, bu noktadaki hadis doğruluğunu nasıl tespit ediyorsunuz gibi sorular sorabilir. Şimdi bu aslında başlı başına irdelenecek, incelenecek ayrı bir soru. Belki buna da farklı noktalarda yer verebiliriz ama bu sorunun içinde geldiği zaman öğrenciyi hem sorusunu boş vermiş gibi yapmamak adına kısa ve özet şekilde cevap verebilirsiniz. Mesela hadis usulü ilmi rivayetleri nesilden nesile güvenli şekilde aktarmak için geliştiriliyor. Bir rivayetin sahih yani doğru kabul edilebilmesi için ravinin adil ve güçlü hafızalı olması, işte hoca talebe zincirinin sağlam olması, işte rivayetin tek başına aykırı veya gizli kusurlu olmaması gibi şartları var. Bu şartlar da yetmiyor. Farklı isnatların karşılaştırılması, işte metin eleştirisiyle rivayetlerin doğruluğu kontrol edilmesi, hadis alimleri bu denetim sayesinde milyonlarca rivayetten yalnızca güvenilir olanları seçiyor. Örneğin bahsedip durduğumuz İmam Buhari, yanlış hatırlamıyorsam 600 bin kadar rivayet arasından sadece 7563 sahih hadis seçerek El Cami-i Sahih adlı eserini meydana getiriyor. İşte onun sıkı kriterleri nedeniyle Buhari'nin sahihi en muteber hadis kitabı olarak kabul ediliyor. Bu bilgi hem öğrenciye hem öğretmene hadis denildiğinde sahihlik ölçülerini hatırlatmak açısından önemli. Şimdi sorunun dördüncü bölümüne gelelim. İnanç arayışı ve yolculuk. Öğrenciye şu gerçeği hatırlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Hepimiz bir inancın arayışındayız. Ben hiçbir şeye inanmıyorum diyen bile aslında bir görüşe inanıyordur. O da bir inançtır. Bu arayışta araçlar, yani dini kaynaklar, bilim, felsefe, yapay zeka kullanırız. Ama bu araçları kullanırken mutlaka bir süzgeç edinmeliyiz. Peki süzgeç nasıl oluşturulur? Sağlam kaynaklar. Dini konularda Kur'an ve sahih hadisler bilimin bulgularını yorumlarken metodolojik açıdan güvenilir akademik çalışmalar temel alınmalı. Her kaynak dini veya bilimsel diye etiketler olarak sunulsa da doğruluğunu araştırmak zorundayız. Akıl ve kalp birlikteliği. Yalnızca mantık yani akılla hareket etmek bizi duygusuz ve mekanik kılar. Yalnızca duygu yani kalple hareket etmekse bizi manipülasyonlara açık hale getirir. İkisini de dengede tutmamız gerekiyor. Üçüncüsü farklı disiplinlerden beslenme. Bilim, felsefe ve teknoloji bize evreni açıklamada farklı pencereler açar. Bunları rakip görmek yerine her birinden hakikate giden yolda faydalanmak gerekiyor. Yani biz işte yapay zeka mı, bilim mi, dini kaynak mı bunların arasından birini seçmeyeceğiz. Her birinin doğru rehberlik kullanılmış aracılığıyla aslında hakikate giden yolda birbirlerini tamamlayan parçalar olmasını sağlayacağız. Bu yüzden birini seçmek zorunda değiliz.
Anlatımda bir metafor kullanabilirsiniz. Hakikat bir dağın zirvesi, farklı yollarla zirveye ulaşılabilir. Kimi patikadan çıkar, kimi ana yoldan, kimi teleferik kullanır. Önemli olan zirveye ulaşmaktır. Şimdi öğretmenler için çok kısa bir rehbercik ortaya çıkartmaya çalışacağım. Böyle sorular öğretmeni zorlayabilir ama aynı zamanda harika bir eğitim fırsatıdır. İşte adım adım bir rehber. 1. Soruyu ciddiye alın ve öğrenciyi dinleyin. Öğrenci dijital ortamlarda karşılaştığı karmaşık bilgi ve çelişkiler arasında samimi bir rehberlik arıyor. Soruyu küçümsemek öğrenciyi sosyal medyaya veya başka rehberlere iter. İkincisi, kavramları açıklayın. Doğru ve hakikat farkını bir hedef ve ona giden yollar analojisiyle anlatın. Tek bir hakikat vardır ama o hakikate giden farklı doğrular ve yollar olabilir. Bu yaklaşımla öğrencinin size neden inanayım sorusuna açıklık getirirsiniz. 3. Bilim-din ilişkisinin İslam'daki yerini vurgulayın. Kur'an'ın araştırmayı, düşünmeyi ve bilimi teşvik ettiğini, hak dinin bilimle çelişmediğini anlatın. Bilimin Allah'ın yarattığı düzene bakış olduğuna, dinin ise bu düzenin arkasındaki anlamı açıkladığına dikkat çekin. 4. Güvenilir kaynaklara örnekler verin. Dijital ortamda hadis diye paylaşılanların sahih olması gerektiğini, İslami bilgilerin Kur'an ve güvenilir hadis kitapları aracılığıyla değerlendirileceğini belirtin. Hadis usulü ilmin rivayetleri nasıl elediğini ve İmam Buhari'nin biraz önce bahsettiğimiz o sahih hadisleri nasıl seçtiğini açıklayarak öğrencilerin bu kaynakları ayırt etmesine yardımcı olun. Bilimsel veriler için de akademik kaynakların önemini vurgulayın. Böylece öğrenciyi aracılardan soyutlayıp birinci elden kaynaklara yönlendirmiş olursunuz. 5. Öğrencilere süzgeç geliştirmeyi öğretin. İnternette yapay zekada gördükleri her bilgiye inanmamaları, kaynağı sorgulamaları ve düşünme süreçlerini hem akıl hem de kalp dengelemeleriyle ilerlemesi gerektiğini anlatın. Bunu pratik bir etkinliğe dönüştürebilirsiniz. Mesela öğrencilerden birer örnek video alıp birlikte güvenilirlik analizi yapabilirsiniz. 6. Kendi konumunuzu açıkça ifade edin. Öğrencilere şu görüş doğrudur, bu yanlıştır demeden önce kendi inanç yolculuğunuzu ve neden İslam hakikatini benimsediğinizi paylaşın. Bu otoriter bir dayatma değil, samimi bir rehberlik olur. Hedef öğrencinin de sorgulayarak ve araştırarak kendi inancını şekillendirmesidir. 7. Ve son olarak eleştirel düşünmeyi teşvik edin. Her soruya tek bir cümlelik dogmatik cevap vermek yerine öğrenciyle birlikte araştırın ve karşılaştırın. Böylece öğrenci hakikate giden kendi yolunu bulurken siz de bir rehber olarak onun yanında olmuş olursunuz. Sonuç olarak dijital çağın karmaşası içinde öğrencilerimizin kafası karışabilir. Kur'an'da ve Tevrat'ta farklı şeyler yazıyor, hangisine inanayım vesaire gibi sorular aslında hakikate olan özlemin yansımalarıdır. Bir öğretmen için görev benim dediğim doğrudur demekten ziyade öğrencinin hakikat arayışında yol arkadaşı olmaktır. Hakikat tektir fakat ona giden yollar çeşitlidir. Kur'an'ın bilime ve araştırmaya verdiği önem, bilimsel yöntemin evrendeki düzene ışık tutması ve yapay zekanın bilgiye erişimimizi bu kadar kolaylaştırması hepsi bu yolculukta kullanılabilecek araçlardır. Öğrencilerimize bu araçları nasıl kullanacaklarını ve hangi süzgeçten geçireceklerini öğretirsek cevaplarını kendileri de bulabilecekler. Çünkü her zaman onların yanında olamayız. Unutmayın, öğrenciler değiştiğinde sınıfınız değişir, sınıfınız değiştiğinde toplum değişir. Siz bir rehbersiniz ve bu yolculukta onlara eşlik ediyorsunuz. Hoşça kalın.